İşaret ver, ben konuşayım. Şimdi 1977 senesinde ben buraya intikal ettim. Yani buraya geldim. İsmim Yıldıray Güney. Efendime söyleyeyim, güzel kardeşim. Buralar o zamanları ne diyeyim size? Yani tam bir antika yeriydi yani. O zaman o dönemlerde buralarda insanlarımız çarşıda yani yok yok var var. Yani herkes burada ekmek yerdi bir zamanlar. Yani ben şöyle diyeyim size, 1977 senesinde yaşıma göre konuşuyorum tabii. Benden büyük insanlara da saygı duyuyorum. Onlardan öncesini ben bilemem. Yalnız burada eskiden sevgi saygı vardı. Burası İstanbul'un Süleymaniye Camisi, Beyazıt Meydanı, efendime söyleyeyim. Burada eskiden bütün bu İstoç olmadan önce burada herkes esnaftı. Ve burada herkes yemeğini yerdi. İnsanlar birbirine saygı, sevgi, arkadaşlık, kardeşlik vardı. Ama maalesef ne zaman ki buralarda efendime söyleyeyim İstoç'u valiyete geçirdiler, iki telli gibi yeri valiyete geçirdiler. O zamandan sonra burada esnaf dökülmeye başladı. Şimdi buranın sorunu efendime söyleyeyim esnaf kalmadı burada. Burada neden kalmadı? Çünkü esnafların çoğu İstoç'a gitti. Enjeksiyon, plastik makinaları olduğu dönemlerde efendime söyleyeyim burası esnaftan geçilmezdi. Mesela Üç Kapılı Süretan, efendime söyleyeyim Okurhan, efendime söyleyeyim Uğurluhan, Mimar Sinan Han, efendime söyleyeyim burada karşımızda gördüğümüz gibi Süleymaniye Camisi'nin altında tarihi Sultanahmet hamamı burada bulunmaktadır. Aynı zamanda da burası turistlik bir yerdir. Ama gel gelelim şu anda maalesef insanımız burada Vetva yokuşu aşağı indiğin zaman efendime söyleyeyim eskiden Roman kardeşlerimiz vardı. Karpuz satarlardı, çadırların içerisinde kalırlardı.
Sene kaçtı abi buralar peki?
1977, 78, 79 o senelerde 78, 79, 1977'de bir defa dedim ya, 1977 senesinde ben buraya geldiğimde memleketim olan Niğde'den geldiğim zaman burada öyle şeyler vardı. Yani karpuz satarlardı, efendime söyleyeyim o zamanlarda burada Sirkeci'de ikinci şube Sirkeci'deydi. O zamanlar yani burada hayat vardı. O zamanlar insanlık vardı. O zamanlar arkadaşlık vardı.
O zamanın kardeşlik vardı. O anlamda şimdi öyle bir şey yok. Şimdi insanlar her tarafa dağılmışlar. Eski dostluklar yok. Eskiden buralarda medrese vardı. Medreseler hani böyle şu anda bazı film artistleri bazı medreseleri kullanıyorlar işte filmler falan yapıyorlar ama gerçek filmler burada yaşayan gerçek filmleri aslında sorarsan bizler çevirdik yani. Niye çevirdik? Çünkü yani burada şunu söylemek istiyorum. Hani birileri der ki yani biz okul okuduk. Biz üniversite bitirdik. Aslında üniversiteyi burada küçük pazara geleceksin, Eminönü'ne geleceksin, üniversiteyi burada bitireceksin.
Aynen.
Hani bana övünmeyecek. Ya ben üniversiteyi bitirdim, diploma aldım, ben işte tahsil yaptım. Öyle bir şey yok.
Burada 2 sene çalışmıştın değil mi abi bu kahvede?
Biz burada 2 sene evet emek verdim.
O zamanlar herkes vardı tabii. Bütün komşuları tanıyorsun.
Tabii ki mesela atıyorum yan tarafında mesela biz Sami Baba diye hitap ederiz. Bu yılların esnafıdır yanımızda, oranı da çekmeni isterim. Yıllardan belli bu adam burada esnaftır. Evet. Ona ben hizmet etmişimdir, çayını götürmüşümdür.
Evet.
Yüzü buradadır.
Çok sevdiğimiz bir abi.
Yani onu herkes seviyor. İsmine, labına da Sami Baba derler. Aynı zamanda burada eskiden bir arkadaşlık, bir kardeşlik, bir esnaflık, birbirine tutkunluk, saygınlık vardı. Ama maalesef şu anda İstanbul'da Eminönü'nün üstü, yani Odun Kapı yokuşundan tut da Süleymaniye Bakırcılar Caddesi'ne kadar insan diye bir şey kalmamıştır. Her şey paramparça olmuştur. Yani burası aslında devletimizin, milletimizin yaşadığı bir yer olan yer verene olmuştur.
Peki Aksaray'dan kaç senesinde gelmiştin buraya abi?
Ben 1977'de geldim. 77.
1977.
1977.
İlk geldim burada.
Evet, burada çaycılığa başladım.
Burada Oktay abiyle tanıştın.
Evet. Bunun babası vardı. Onun babasına Korsan Celal derlerdi. Labı Korsan Celal.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Ölmüştür.
O yaşıyor muydu?
O tabii ki yani bir çocuğu vardı, öğretmen oldu. Bir çocuğu vardı. Efendim söyleyeyim, nakliyecilik yapardı. Kendisi Oktay'la kendisi futbolcuydu. Futbolculuğu bıraktı. Karagümrük'te falan oynadı bu Oktay denen kardeşimiz.
Ha.
Tabii yani bunların geçmişi de çok parlaktı. Ama işte dedim ya hani biz bu dönemleri yaşadık. Şimdi benim yaşım şu anda itibariyle 60 yaşındayım. Hani boyumuz küçük ama zannetme ki Kara Musa sepeti. Biz burada bazı şeyleri biliyoruz yani.
Tabii tabii.
Yani demek istediğim hizmetimiz büyüktür burada.
Peki Oktay abiyle burada tanıştın. Babası vardı.
Oktay abiyle değil, babasıyla tanıştım.
Başladın.
Evet, buraya aldılar. 2 sene burada çay yapardım. Hizmet ederdim burada, garsonculuk yapardım.
Burası kapı vardı değil mi şurada?
Burada büyüktü burası. Burası büyüktü, sonradan küçüldü burası. Burası büyük kahveydi. Burada O benim dediğim dönemlerde mavi kapak Marlboro sigaraları vardı. Eskiden buralarda kaçakçılık yaparlardı.
Evet, evet.
Yani o dönemleri yaşadım. Yaşıma göre yaşadım.
Daha güzeldi ama, daha güzeldi.
Yaşıma göre ama hayat vardı, tatlılık vardı, insanlık vardı yani. O anlamda son sözüm şöyle olsun. Buralar eskiki gibi değil yani.
Hoş geldin İbo.
Sağ olasın.
Yani şu anda Allah sağlık sıhhat versin, buranın durumu ne olacak bilmiyorum. Şu anda da ben misafirim. Allah nasip ederse memleketim Aksaray'dan geldim buraya.
Tamam.
Allah nasip ederse Cuma günü gideceğim.
Tamam.
Sokakta. O caminin ileri köşe, tam köşede.
Ha.
Yalnız beni oyun oynarken çekme.
Biliyorum biliyorum Ayşe. Merdivenin başlarını diyor.
O bizim bakkal dükkanımız.
Ha.
Orası.
Düşün.
Biz orada 55,
Kaçta?
Sen baba.
56
Sen baba.
çevirirler, para çevirirler. Yani o devirler yaşadık biz.
O zaman sen asılan adamları görmüşsündür.
Ben, efendim,
Asılan adamları görmüşsündür.
nerede aslanım?
Eminönü Meydanı'nda asılmadı mı?
Yani yok öyle bir şey.
Allah Allah, öyle dedi.
Aslan adamlar normal şeyde aslanlar oldu. Cezaevlerinde aslanlar oldu.
Hmm.
Evlerine aslanlar. Onlar şey.
Dede altında ha ben dedim altına sandım. Oraya. Tamam, şey acelemiz yok. Ben tarif ettim.
Nasılsa zaman.
O kadar.